Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber bir blok oynayacağız. Bunu atalım. At. Bu galiba atılmıyor. Atılmayan bir şey. Bu böyle yapsam olmuyor. Tamam. Evet, buradan ilk odunumuzu kırıyoruz. Evet, ilk odunumuzu kırıyoruz. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bunları atamıyor muyuz? Bunları niye atamıyoruz? Lan düştüm, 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 düştüm. Öleceğim. Bekle. Evet, bunu eski sürümde oynadığımız için karakterim şu an yok.
Kanka ben
Evet, yavaştan geliştirelim şuraları. Evet. Güzel. Bence şu anlık iyi. Of, tövbe tövbe.
ben bir şey yapmadım. Tamam lazım. Ben bir şey yapmadım.
Aa,
Hiçbir şey yapmadım.
bu nasıl domuz? Hayatımda ilk defa pembe domuz görüyorum.
Bazen 2 dakika oluyor. Tamam sen.
Evet, buraya koyalım. Buradan bize bir tane kazma lazım. Evet, bu kazmayla kırılacak bir şey değil ama o yüzden bunu kıralım. Abi neler çıkacak bize?
Evet, acıkmışız. Hadi bir, iki, hoppa. Oha! Oha! Oğlum vallahi çıktı lan. Ama değişik bir renge sahip. Aynı domuzun renginde. Sadece biraz daha açık. Dur dur, sen buraya gel. Tamam. Hadi size bir çit kapı yapayım. Başka bir şey yapılamıyor mu? Bu ne lan? Ha. Çit kapı nasıl yapılıyordu? Şöyle miydi? Ya da çit yani. Nasıldı lan? Unuttum. Unuttum vallahi unuttum. O neydi? Oğlum ya. Of be. Çit kapı nasıl yapılır unuttum.
Bu ne? O su kovası iyi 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 iyi. Bekle. Sence ne olur? Şimdi bu sonsuzluğa kadar gidecek mi? Oha, çok merak ediyorum. O bir yerde durdu. Bir bakayım. Bu ne? Hayır. Hayır, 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 hayır. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç de iyi olmadı. Aa, oyunu bug'a soktum. Vallahi billahi oyunu bug'a soktum. Şaka maka yani. Şaka maka oyunu bug'a soktum hazır. Dur bir dakika, bu farm. Evet, bu farm. Dur bekle. Benim lav da eritmem lazım taş için. Ne bakıyorsun? Abi bana ya. Hadi hadi hadi. Aa, beni sevdi. Herhalde bir şey gelecek. Aa, meşe fidanı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen şuraya koyalım. Beni sevdi. Tüccar köylü gelecek galiba. Aa. Ya abi biliyordum ya. Evet biliyordum. Bunu biliyordum. Bunu biliyordum. Bu ne lan? Neyse ilgilenmiyorum. Ondan alt katmanı. Ya abi su beni buraya çekiyor. Lan vuramadım, vuramadım, yapamadım yani. Şimdi bunu böyle yapacağız. Bunu aşağı kadar uzatacağız bunu.
Tamam, bu kadar yeter. Hadi hadi in artık. Yani çık artık yukarı. Yavaştan gece de olmaya başlıyor. Benim yatak da yapmam lazım. Ne yapacağız? Ama siz burada dikilip durdunuz. Hiç hareket etmediniz. Farkında mısınız? Aa, yanlışlıkla A'ya bastım. Hı. Evet, yaratık da olmasın diye buraya bir meşale koyuyorum. Evet abi. Şimdi planım şu. Alta ineceğim. Bir merdiven yapacağım ilk önce. Bekle lan, merdiven nasıl yapılıyordu? Şöyle miydi? Abi bu kadar. Ya merdiven nasıl yapılıyor? Dur. Ya nasıl? Ladder mi yazacağım? Abi nasıl? Kaç tane yapabiliyorum? Bu ne lan? Demir şeyi var. Evet, daha çok. Evet arkadaşlar, daha çok yaptım. Şimdi bir sürü yapabiliriz. Abi hayır benim... Ha tamam. İyi. İşte 44 tane şeyimiz hazır. Hazır. Ne yapıyorsunuz? Güneş gitme, gel buraya. Evet, alta ineyim ki. Güneşe ulaşabileyim. Dur lan, dur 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 dur, içine çekme. Hayır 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 hayır. O dur, köylü sandım. O benim acilen ya uyumam lazım.
Evet, uyumam lazım. Uyumam için bana koyun lazım. Hadi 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 hadi. Demir de lazım aslında. Hadi hadi. O karpuz iyi. Karpuz gelmesi iyi olur. Oğlum ki sen, ben sana vurdum. Geçmiş olsun. Kafam karıncalandı şu an lan. Aga be. Bu domuz sana göre daha iyi. Ama sen benim bir numaramsın. Hadi hadi hadi. Bu ağaç neden böyle duruyor? Oğlum sen nesin? Oğlum bu nasıl inek? Hani bu daha iyi, bu nasıl inek? İtti hain. Hain çocuk. Ya! Oğlum.